Arkadaşlar merhaba. Evimize geldik. Yani henüz yok ama evimiz diyoruz, benimsedik burayı iyice. Merdivene bakar mısınız ya, ne kadar güzel. Maşallah deyin arkadaşlar. Düşüp bir yerinizi kırmayın. <laughs> Demirleri atmış ustalarımız. Yarın değil bir sonraki gün buranın betonunu dökecekler. Hava da çok güzel. Biraz rüzgar var. İnşallah hep böyle olur burası. Şehir merkezi çok sıcak. Kapımızı da bir gündüz gözüyle çekelim ya. Daha net görünsün. Tamamen bizim imalatımız. Tabii bazı parçaları dışarıdan almak zorundayız. Biz üretemiyoruz. İşçilik bizden. Öyle diyelim daha doğrusu. Bu da babamın eseri. Evet, rüzgar var, kapanıyor. Çekemedim. Dışarıya çıkmalıyım mecbur. Hı? Hı? He. Betonumuz dökülmüş arkadaşlar. Yeni yeni şekil almaya başlamış. Birazcık güzel bir görüntüsü var. Ustalarımız çalışıyor hala.
Osmaniye çok güzel bir yağmur yağdı. Sonrasında bir bakalım istedik çiftliğimize. Ustalarımız direkleri dikmiş. Beton da sulanması gerekiyordu. Yağmur sayesinde bayağı bir sulandı. Çok şanslıyız ki.
Bir hafta duracak kalıplar. Söktünüz, siz bir gün iki gün tesisatı döşersiniz. Ondan sonra sulamaya başlatırız.
Tamam.
Su başı bir hafta on gün sürer. Çabuk yapar abi.
Tamam.
İstiyorsanız kalıp odunun bana odun da yapar.
Allah büyük olan.
Bak mesela senin çevresi kaça kaç sene? Böyle siz gibi
Bir de böyle.